Oh, selam. Hoş geldin. İlgini çekti mi? Hemen geçme o zaman. Bir kendimi tanıtmama izin ver. Benim adım Hasan Can. İşte böyle gemilerde çalışıyorum. Kimine göre büyük, kimine göre normal gemiler, kimine göre de devasa. Ama literatürde bunlar orta boy tankerler. İşte ben bu tarz gemilerde ikinci kaptanlık yapıyorum. Deniz benim mesleğim. Ama boş vakitlerimde de kameram var elimde.
Video çekiyorum, hikaye anlatmaya çalışıyorum. Bazen hayatı, bazen okyanusu, bazen sadece bir duyguyu. Çünkü bazı şeyler insanın içinde birikir ve onları sadece konuşarak değil, kaydederek anlatabilirsin. Beğendiyseniz, beğenmediyseniz artılarını, eksilerini aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz. Buraya kadar izlediyseniz de bir beğeniyi çok görmeyin. Kanalı beraber büyütmek istiyorum çünkü sizlerle beraber. Abone de olun lütfen. Evet, bu tarz çalışmaların devamını görmek istiyorsanız bunu da lütfen yorumlarda belirtin. Ve gemiyle alakalı veya bizim meslek hayatımızla alakalı öğrenmeyi istediğiniz ya da merak ettiğiniz herhangi bir konu olursa onu da yorumlara bırakabilirsiniz. Emin olun bir video gelecektir. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.